Merhaba, yeni bir ürün tanıtım videosunda yine sizlerle beraberiz. Bugün sizlere yazlık iş elbiseleri grubundan Hakim Yaka Lacoste tişörtümüzden bahsetmek istiyorum. Öncelikle kumaşımız otuza bir pike Lacoste kumaş olarak adlandırılır. yüzde yüz pamuklu bir kumaş çeşidimizdir. Metrekare ağırlığımız ise yüz doksan gramdır. Kullandığımız bu kumaşın en büyük özelliği ise terletmeyen bir yapıda oluşu ve aynı zamanda çok çabuk kuruyabilen özelliktedir. Kesinlikle renk solması veya kumaş çekmesi yapmaz. Sizlere kumaşımızın tüm detaylarından bahsettik. Dilerseniz ürünümüzü incelemeye devam edelim. Hakim Yaka Lacoste tişörtümüz çift renk kombinasyonu oldukça başarılı bir şekilde uygulanmış. Ana rengimiz melanj gri. Kol ağzı, yaka ve patta yeşil renk başarılı bir şekilde uygulanmıştır. Cepsiz bir modelimizdir. Dikiş sistemimizde çift dikiş sistemi uygulanarak oldukça sağlam bir yapıdadır. Beden olarak da rahat bir tasarım elde edilmiştir. Sizlere ürünümüzün tüm detaylarından bahsettik. Firmamız aynı zamanda baskı ve nakış uygulamaları da kendi bünyesinde yapmaktadır. Siz de firma logonuzu baskı veya nakış yaptırmak istiyorsanız lütfen müşteri temsilcimizle irtibata geçiniz. Bir sonraki ürün videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.